Ya usta biraz köpüğü az oldu ama.
Önemli değil hanım kızım, canın sağ olsun. Koy şöyle. Şş, dikkat et lan. Yere dökersen hamiyet ağzıma ağzıma vurur vallahi.
Ayıp ettin.
Üf, kanka şu klimacılardan haber yok mu?
Yok usta daha aramadılar. Yarın ararlar herhalde.
Hı. Sen arasan. Orada Oya mıydı, gel beni boya mıydı, neydi o karının adı? Onu tanıyordun sen.
Usta bu saatte aramayayım ya. Cık, ayıp olur.
Ananın buraya geldiğinden haberi var mı?
Var, niye olmasın?
Ne bileyim, sen bayılıyorsun ya bizim arkamızdan iş çevirmeye. Ondan sonra sinemaya gitmeye falan.
Ben de onun için gelmiştim. Al.
Ne bu? Nereden çıktı bu?
Oyunlarımı sattım. Dünkü yaramazlığım için.
Saçmalama, olmaz öyle şey.
Niye olmasın?
Olmaz da ondan. Oğlum ben oyunları sana sat diye mi aldım? Al götür şu parayı, oyunlarını geri al.
Olmaz.
Mehmetcan.
Sen işlerin kötü gidince dedemin yardımını kabul etmedin. Ben de seninkini kabul etmiyorum baba. Bu zararı ben açtım başına. Cezasını çekmek bana düşer.
Oğlum aynı şey mi? Sen çocuksun, ben kocaman adamım. Bakarım kendi başımın çaresine ben. Al şunu.
Ben de baba. Ben de bakarım başımın çaresine. Sandığın kadar küçük değilim artık.
Otur seninle daha konuşacağız. Efendim Sinan?
Alo. Ali hemen eve gel ne olur. Ne olur çok çabuk gel eve lütfen.
Ne oldu ya? Ne oluyor? Tamam geliyorum hemen.
Ne oldu lan?
Çok kötü, çok.
Ne oluyor baba?
Ne oluyor ya? Ne?
Ne olacak işte, haciz ediyorlar, görüyor musun?
Haciz ne ya? Benim masamı niye alıyorsunuz? Ben nasıl ödev yapacağım?
Tamam oğlum, alırım ben sana yenisini, tamam.
Kardeşim hırsız mıyız biz? Çocuğun çalışma masasından ne istiyorsunuz?
Biz de emir kuluyuz beyefendi.
Anlamadım ki, kim veriyor bu emri?
İcra dairesi. Buyurun. Bu da belgesi.
Oğlum okul çantasından ne istiyorsunuz? Anlamıyorum ki.
Usta sakin ol tamam.
Yürü.
Tamam usta. Gel sen şöyle bir.
Ulan ortalık hırsız dolu, biz hırsız olduk be.
Gel şu beş dakika bir dışarıda bekle sen. Usta bunlar hiç gerek yok tamam mı? Borcu ben üstleneceğim.
Saçmalama Bülent, Allah aşkına ne olur ya.
Bir saniye Sinan. Beni yeddemin tayin edeceksiniz tamam mı? Eşyalar kalacak.
Olur. Yalnız bir hafta içinde ödemeniz gerekiyor.
Tamam her neyse nereye imzalıyor? Sıkıntı yok. Neresi imza?
Şuraya imzalayın beyefendi.
Tamam.
Ne oldu yani şimdi, kurtulduk mu?
Bilmiyorum oğlum. Bilmiyorum, babana sor.
Mehmetcan, hadi sen Hamiyet ablanın yanına git.
Çocuğun bütün eşyalarına kadar her şeyini alıyorlardı ya.
Biliyorum affı yok ama benim de yapacak bir şeyim yok ki.
Ben biliyorum senin ne kadar üzgün olduğunu. Uf, da ne zaman bitecek? Ya da yenisi gelecek mi? İnsan bilmek istiyor. Her kapı çaldığında benim yüreğim ağzıma geliyor Ali. Evde çocuklar var.
Sabır bir tanem biraz daha. Biraz daha sabır işte.
Usta biz bir süre meyhaneden ayağımızı keselim. Bak burası da güzel.
Kanka bugün Sinem'in yanında yaptığın için sağ ol be. O yedi emini imzalaman. İnsanı babası yapmaz yemin ediyorum.
Yok be abi ne olacak? Sen de olsan sen de yapardın.
Yalnız şöyle bir sıkıntı oluştu. Haftaya para bulamazsak senin eve de haciz gelecek.
Ama şundan eminim usta, yaptığımız işlerden mutlaka güzel para kazanacağız. Bak görürsün.
İnşallah. O ne lan?
Reklam.
Usta şunun sesini açar mısın?
İşe gitmek için adeta meydan muharebesi verir, bütün bir şehirle boğuşuruz. Sanayi atıkları, egzoz gazları, bacalardan yükselen dumanlar, işte günün stresi, yorgunluklar, vücutta biriken toksinler, eve dönmeyi dört gözle bekler insan, rahat bir nefes almak için. Siz günün sonunda eve dönmeye bakın. Rahat nefes almanızı biz sağlarız.
Çalmışlar lan. Oğlum reklamı çalmışlar.
Şerefsizler. Sakin ol usta, sakin ol.
Kanka nasıl sakin olayım ya? Oğlum nasıl sakin olayım? Bir tarafımızdan ter damlıyor lan. Kapımızda haciz memurları var. Oğlumun ders çalıştığı masayı bile haciz ettiler lan herifler. Sonra şerefsizin biri çıkacak, bizim emeğimizi çalacak öyle mi? Ne yapacağız şimdi? Son umudumuz bu.
Abi ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Bir duracağız, bir sakin olacağız. Yani bir aklımızı kullanacağız. Başka ne yapabiliriz ki usta?
Söyleyeyim kanka ne yapacağımızı. Ben gideceğim Berkay şerefsizini vuracağım.
Usta bir sakin ol, bir dur. Bir dur, sakin ol. İyi fikir, git vur istersen adamı. Ama önce bir çocuklarına sor. Mehmetcan'a bir sor. Ben gideceğim bir adam öldüreceğim de. otuz sene içeride yatacağım de. Çıktığım zaman sen kırk yaşında olacaksın de. Bir sor usta. Of.
Kanka işim var o zaman. Şu arkadaşı vardı modern tefeci midir nedir onu arasın.
Usta emin misin?
Ne yapalım oğlum başka çaremiz mi kaldı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş.